أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. بسم الله الرحمن الرحيم. والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون.
Huvallahu el-halikul bari'ul musavvir lehul esmaul husna. Yusebbihu lehu ma fis semavati vel ard ve huvel azizul hakim. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin, errahmanirrahim, maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakîme sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn. La ilahe illallah, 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 Muhammeden Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. İnna Allah ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Biyedidi kulli dâin ve debârin ve sellim ve sellim ve sellim aleyhim ve aleyhim kesîrâ. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve ecma'in. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Allah'ım şu okuduğum ayeti kerimi asıl olan sevabı Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ruhuna edeledim vasıtayla. Ya Rabbim şu okuduğum ayeti kerimi asıl olan sevabı Efendimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Peygamber Efendimizin ruhuna hediye eyledim. Sen vasıleyle haberdar eyle ya Rabbil Alemin. Ya Rabbi şu okuduğum ayet-i kerimi asıl olan sevabı evvela Adem Aleyhisselam'dan tut son Peygamber Efendimiz'e kadar ne kadar peygamberler gelmiş geçmişse onlar ruhlarına hediye eyledim. Sen vasıleyle ya Rabbil Alemin. Ya Rabbil Alemin şu okuduğum ayet-i kerimi asıl olan sevabı bütün evliya, asfiya, ermişlerin, edaların, şuotların ruhlarına hediye eyledim. Sen vasıleyle ya Rabbil Alemin. Ya Rabbil Alemin bütün gazilerin ve şehitlerin de ruhlarına hediye eyledim. Sen vasıleyle ya Rabbil Alemin. Bu dünyada bir Fatiha okutacak kimsesi kalmamış. Bütün mümin ve müminatların ruhlarına hediye eyledim. Sen vasıleyle ya Rabbil Alemin. Ya Rabbil Alemin şurada yatan garip anamın da ruhuna hediye eyledim. Sen vasıleyle haberdar eyle ya Rabbil Alemin. Benim burada olduğumda ve burada okuduğumda ona iletmeni istiyorum ya Rabbil Alemin. Ya Rabbil Alemin şu okuduğum ayeti kerimi asıl olan sevabı arada salavatlar ve geçirdiğim şuradaki ayetleri okudum. Annemin ruhuna hediye eyledim. Sen vasıleyle haberdar eyle ya Rabbil Alemin.
Şurada yatan annemin ruhuna hediye eyledim. Sen vasıl eyle, haberdar eyle ya Rabbil Alemin. Ya Rabbil Alemin, şurada yakınında olan komşuları, şurada yatan amcalarımın, teyzelerimin ve bütün arkadaşlarımızın, akrabalarımızın, dedelerimizin, ninelerimizin, kayınbabamın, kaynanamın, bütün şuradaki ölmüşlerimizin ruhuna hediye eyledim. Sen vasıl eyle, haberdar eyle ya Rabbil Alemin. Ya Rabbil Alemin, şu kabristan'da yatan bütün mümin ve müminatların ruhlarına hediye eyledim. Sen vasıl eyle, haberdar eyle ya Rabbil Alemin. Ya Rabbil Alemin, şurada yatanların hataları, kusurları varsa affeyle ya Rabbil Alemin. Günahları varsa affeyle ya Rabbil Alemin. Ya Rabbil Alemin, sen onların günahlarını affet. Sen onları merhametinle muamele eyle ya Rabbil Alemin. Ya Rabbil Alemin, anneme de ya Rabbil Alemin merhametinle muamele eyle ya Rabbil Alemin. Kıldığımız namazlardan, yaptığımız hayırlardan, tuttuğumuz oruçlardan, yaptığımız hasenetlerden, ecrinden, sevabından anneme de göndereyim ya Rabbil Alemin. Sen haberdar eyle ya Rabbil Alemin. Sen dualarımızı kabul eyle, hatalarımızı affeyle, merhametinle muamele eyle ya Rabbil Alemin. Ya Rabbi, bir gün biz de buraya geleceğiz. Bir gün biz de buraya göçeceğiz. Evde varken bir gün ölüm haberimiz gelecek. Bütün dostlarımıza, sevdiklerimize gelecek. Sevenlerimiz bizlere buraya gelip bizleri defnedip bir Fatiha okuması bizlere ne büyük bir şanstır. Onlara eğer hakkımızı helal ettiysek helal olsun, onlardan da helal olsun. Hatalarımız, kusurlarımız olduysa, insanların kalplerini kırdıysak biz onlardan özür diliyoruz. Rabbim öyle bir merhametlidir ki onun merhameti hiçbir şeyde yoktur. Anne bir merhamet vermiştir, 99'u ondadır. Onun için Rabbimizin kıymetini bilelim, ona kulluk edelim, onun rızasını kazanmaya, onun cemalini görmeye bizlere güç versin Allah. Onun safında olmayı nasip etsin. Onun yolunda ölmeyi nasip etsin. Peygamber Efendimizin izinde olmayı nasip eylesin. Ya Rabbi, bizleri doğru yoldan ayırma. Kötülükten, bütün musibetlerden, kötü dostlardan, kötü insanlardan bizleri uzak eyle. Ya Rabbil Alemin, Filistin'deki kardeşlerimize, ölmüşlerimize rahmet eyle. Sağ olanlara güç ver ya Rabbil Alemin. Zafer ver ya Rabbil Alemin. Filistin'deki bütün o kardeşlerimize güç ver ya Rabbil Alemin. Ya Rabbil Alemin, sana sığınıyorum ya Rabbil Alemin. Şurada Mescid-i Aksa'ya bizim olmayı nasip eyle ya Rabbil Alemin. Kabe'yi bizim olmaya nasip eyle ya Rabbil Alemin. Osmanlıların, Osmanlı torunları olduğumuzu ispatla ya Rabbil Alemin. Biz bu dini Peygamber Efendimiz'den aldık. Peygamber Efendimiz'e teslim edeceğiz ya Rabbil Alemin. O bayrağı bizlere taşımayı ve bizi o bayrakla neşelendirmeyi, o bayrakla ölmeyi nasip eyle ya Rabbil Alemin. Ya Rabbil Alemin, senin bütün kudretin büyüktür. Çocuklarımıza namaz kılmayı nasip eyle. Kardeşlerimize namaz kılmayı nasip eyle. Köyümüze bütün sevdiklerimizi ve bütün sevdiklerimizle namaz kılmayı nasip eyle. Ya Rabbi, köyümüze musibetten ayır. Musibetle kavuşturma ya Rabbil Alemin. Her şeyi bilen, işiten sensin. Yardım eyle ya Rabbil Alemin. Karanlık kalplerimizden aydınlığa çıkar ya Rabbil Alemin. Daralmış göğsümüzden genişletir ya Rabbil Alemin. Ya Rabbil Alemin, ilminden ilim ver ya Rabbil Alemin. Bütün insanlığa faydalı olmayı bizlere nasip eyle ya Rabbil Alemin. Ya Rabbi, senin gücün her şeye yeter. Sana şükürler olsun Allah'ım. Anneme merhametinle muamele eyle ya Rabbil Alemin. Merhametini esirgeme ya Rabbil Alemin. Ya Rabbil Alemin, şurada ölmüş olanları azabından ne olursan al Allah'ım affet. Azabınla onları muamele gösterme ya Rabbil Alemin. Hataları, kusurları olduysa affet ya Rabbil Alemin. Ya Rabbil Alemin, şu garip anamı affet. Affet ya Rabbil Alemin. Hakkı bize helal olsun. Bizlerden de ona helal olsun. Onun hakkını ne yapsak ödeyemeyiz ya Rabbil Alemin. Ne yapsak ödeyemeyiz ya Rabbil Alemin. Senin her şeyi bildiğinden haberdarız. Sana iman ettik ya Rabbil Alemin. Meleklerine, kitaplarına, mahşerine ve kazaya ve peygamberlerine ve senin birliğine, tüm her şeyine iman ettik ya Rabbil Alemin. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Çene kapamayı nasip eyle şehadet kelimesiyle ya Rabbil Alemin. Ya Rabbil Alemin. Biz de öldüğümüz zaman, senin yanına geldiğimiz zaman Ya Rabbi, ruhumuzu ne olursun Allah'ım, Ezrail geldiğinde sorgularımızı ve ruhumuzu verdiğimizde en iyi şekilde vermeyi bizlere nasip et ya Rabbil Alemin. Onu bize kötü şekilde gösterme ya Rabbil Alemin. Bir tebliğ edici, bir tebliğ edici gibi huzurumuza gönder ya Rabbil Alemin.
Ruhumuzu en iyi şekilde almasını ve Peygamber Efendimiz bize şefaatçi olmasına yardım et ya Rabbil Alemin. Senin cemalini görmek istiyoruz ya Rabbil Alemin. Senin cennetinde olmak istiyoruz ya Rabbil Alemin. Sakın ha sakın Sırat Köprüsü'nden geçerken ayağımızı kaydırma ya Rabbil Alemin. Senin merhametiyle, merhametinden başka bir şey tanımıyoruz ya Rabbil Alemin. Merhametin çok büyük ama azabın da çok büyük. Ya Rabbil Alemin, kötülükten bizleri hayır ya Rabbil Alemin. Ya Rabbi dualarımızı kabul eyle. Mekke'de edilen dualardan eyle ya Rabbil Alemin. Bütün dünyada Müslüman kardeşlerimiz ve bütün Müslüman kardeşlerimizi bütün kötülükten koru ya Rabbil Alemin. Amin. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Allah rızası için El Fatiha. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakim sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin. Amin. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Anneciğim, sana dualarımı ettim. Hakkını helal et. Ben gidiyorum. Hadi Allah razı olsun. Allah seni cennetinde nikah eylesin. Dualarımızı senin içindir Allah. Unutmadık, unutmayacağız ya Rabbil Alemin.